Tatlı hastama baby botoks yapacağım. Zaten kendi bebek gibi de işte. O yüzden ben de botoksu biraz öyle yapacağım. Baby botoks dediğimi zaten biliyorsun. Daha böyle hem yaptığım noktalar itibariyle hem dozlar itibariyle daha natürel bir botoks uygulaması, toksin uygulaması. Böylece biraz mimik de yapabiliyorsun. Çok böyle donuk bir yüz ifadesi olmuyor. Açıkçası ben de onu seviyorum. Senin de sevdiğini biliyorum ve öyle yapıyorum.
Evet. Aynen.
Hadi bakalım kaşları bir çatalım. Evet. Şimdi düzenli yaptırınca zaten oturmuş da oluyor.
Aynen.
Mimik kontrolü oturuyor. En önemlisi o toksinde. Aslında botoks uygulaması biraz koruyucu hekimliğin temel uygulaması bence. Mimik kontrolünü sağlamak temel hedeflerimizden birisi. Ve bunu sağladığınız anda o çizgiler düzenli de yapılırsa artık iyice gerilemiş oluyor ve yenileri de oluşmuyor. Şimdi kaşları kaldıralım. Evet, normal duralım. Kaşını minnak kaldırdım. Çok yoğun bir ihtiyacın da yok ama. Kaş için gülümser misin? Tamam. Bu kadar.